Getirin lan hasılatları. Bu ne?
Para.
Ulan velet, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne kızıyorsun ya? Kötülük değil mi bu da?
Başlatma lan kötülüğünden, çıkar sakladığın paraları.
Sakladığım para yok benim.
Ya şimdi anlarız, gel.
Ah! Ne yapıyorsun ya?
Buraları kontrol ediyorum.
Ah!
Çıkar lan!
Bırak be! Ah!
Çıkar lan şunları.
Bırak beni, bırak!
Öyle mi? İyi, bırakayım.
Ah! Yavaş olsana.
Bana bak ulan velet. Burası ana kucağı değil. Tayyar ocağı, anladın mı? Şimdi akıllı ol. Hadi.
Ben sizinle çalışmayacağım. Haydi eyvallah, gidiyorum.
Yok ya. Ben diyene kadar eşek gibi çalışacaksın. Mecbursun, anladın mı? Hele bir yapma bak sen neler yapıyorum görürsün. Hadi. Yürü geç şimdi. Bundan sonra lambanın etrafındaki sinekler gibi bir arada durmayacaksınız. Ayrı ayrı caddelerde iş tutacaksınız. Anlaşıldı mı eşek herifler?
Anlaşıldı.
Bana bak. Sen sanki ayaklanma falan çıkarmaya çalışıyorsun gibi bir hava var ha? Uslu duracak mısın lan?
Evet, duracağım.
Eğer var ya, bundan sonra bir yanlışını görürsem anandan doğduğuna pişman ederim seni. Haberin olsun. Yürü şimdi.
Ah! Ah, nihayet gelebildin.
Ne o? Hayatından memnun değil misin yoksa?
Tabii ki de değilim. Bu hayatın nesinden memnun olacağım? Çabuk beni götür buradan.
Acelen ne? Gideriz elbet. Hmm, burası değişik bir yermiş.
Selena, dalga geçme. Burada hayatım bile tehlikede. Anlamıyor musun?
Sen ne konuşuyorsun lan orada kendi kendine?
Ben mi? Hiç. Kendi kendime şarkı söylüyorum.
Benden habersiz dudağını bile kıpırdatmayacaksın, anladın mı?
Selena, dayanamıyorum artık. Bir an önce gidelim buradan.
Bak yine konuşuyor. Ben sana konuşma demedim mi? Kopartırım dilini senin ha!
Selena, götür beni hadi.
Tamam tamam.
Bıçağımı verin. Dilini keseceğim. Nerede lan bu? Dilini kesip pişirip yiyeceğim. Neredesin lan? Nereye gitti lan bu?
Oo, <laughs> senden iyisi yok Hades. Bak çocukluğunu yeniden yaşıyorsun.
Ben çocuk falan olmak istemiyorum. Ha çocuk olmuşum, ha fare. Hiçbir farkı yok.
Hades, bak birçok kişi çocukluğunu yaşayamadım diye üzülür. Ben sana bir fırsat verdim burada. <laughs>
Geçin dalganızı. Ya hiç olmazsa sihir gücümü kullanmama izin verin Yüce Onos.
Üzgünüm Hades. Aslında niye üzgün olayım, durum böyle. Çocuk kaldığın sürece sihir yapamayacaksın.
Peki daha ne kadar çocuk olarak kalacağım?
Bir süre daha. Hadi bakalım. Şimdi dünyaya.
Peki çocukluğumu burada geçirsem?
Olmaz. Hadi bakalım, ver elini gidiyoruz.
Ah! Bırak! Ah!
Kaybolup kaçarsan var ya, seni arabaların önüne paspas yatarım lan!
Ben kaçmadım. Uykum gelmişti, gittim yattım yerde.
Benden habersiz nefes bile almayacaksın. Nefes bile almayacaksın! Yürü.
Ah! Ah!
Şimdi işimize bakalım. Arabaların camlarını sileceksin, para isteyeceksin.
Ya vermezlerse?
O senin sorunun. Orasını sen düşün. Akşam istediğin parayı getirmezsen o zaman ne yapacağım bil artık. Hesabını yap, tamam mı? Yürü. Neredeysen çık dışarı. Bak, buralarda olduğunu biliyorum Berat. Hades, eğer seni yakalarsam kolunu kökünden keserim. Ama sen uslu uslu gelirsen söz yarısını keseceğim. Hadi, hadi yavrum gel.
Şşt, Selena buradayım.
Hah, demek buradasın. Ee, keyifler nasıl?
Nasıl olsun ya? Görmüyor musun? Adam beni dilimlemek için arıyor.
Hmm, evet, gördüm demin.
Selena, artık bu işin şakası kalmadı. Öldürülmek üzereyim. Beni bir an önce eski halime çevirmelisin.
Haklısın ama bu durumda senin de bana bir borcun olacak. Bir iyilik borcu.
Hayır asla. İyilik falan borçlu olmayacağım. Beni bu hale sen getirdin madem, sen düzelteceksin.
Hiç de öyle bir zorunluluğum yok sevgili Hades. Sen bilirsin.
Hades. Gel yavrum.
Ya of.
Ee, son kararın nedir? Bana bir iyilik borcun olduğunu kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Peki, tamam. Kabul ediyorum. Ama beni bir an önce eski halime çevir.
Peki, o zaman anlaştık.
Nerede lan bu çocuk? Yer yarıldı içine mi girdi?
Göreceğiz bakalım yer mi yarıldı yoksa senin kafan mı yarılacak? <laughs> Koskoca kötülükler lordu Hades'e eziyet etmek ne demek göreceksin. Göreceksin.
Ee Hades, artık cesaretini topla da biraz iyilik yap istersen.
Testerem ne oldu lan benim? Testerem nereye gitti? Nerede lan testeresi mi aldınız?
Ee, çocuklar, arkadaşlar itaat etmeyin bu adama. Birlik olursanız bu adamı yenebilirsiniz. Bugün benim kolum, yarın sizin kolunuz. Hep birlikten kuvvet doğar. Sakla zamanı, gelir zamanı. Damlaya damlaya göl olur. <laughs> Tencere dibin kara, benim... Ya neyse saldırın işte, hücum!
Gelmeyin lan! Lan gelmeyin, ne oluyor? Lan ne oluyor lan?
Aferin Hades, farkında olmadan bayağı iyilik yaptın benim için. Bu hafta sayende birinci olurum.
Hadi be oradan hadi. Aptal sarışın.